Bitti mi aşkım? Bitti mi? Dur. Çok acıkmış ama değil mi?
Hı hı.
Baksana canavar gibi yiyor. Aşkım!
Aya.
Canavar canavar.
Anne.
Bak bak efendim.
Aya gerçekten yiyemiyor.
Neden? Çok hızlı yiyor ya.
Ama makine gibi yemiyor ama ya. Çok güzel.
Baksana. Çok hızlı yiyor.
Çok hızlı yiyor gerçekten. Amcasına gitsin de bak öğrensin amcası. Gerçekten çok hızlı yiyor.
Annesi. Annesi kızımı çok seviyorum ben. Arya.
Ben kardeşini çok seviyorum anne.
Ben de kızımı çok seviyorum kardeşini sevdiği için. Arya.
Tutayım, tutayım.
Ay çok tatlı çıktı çok. Arya sen ne yedin? Mışıl. De bakayım mışıl.
Paşa.
Mışır yedik. Hadi bay bayın.
Anne.
Bay bay aşkım.
Anne, ben de bay bay diyeyim.
Bay bay bebeğim.
Bay bay.